Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Veliaht'ın yeni bölümünü izledim. Gerçekten Kars'ta çekilen bölümler İstanbul'da çekilen bölümlerden daha iyi. Yani bana göre, siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama neyse. Selim güvenli yollara sızdı ve Timur'un altın geçiriyordu. Oraya mayınlara basınca altınlar da patladı. Güvenli yolları Selim de öğrenince Selim mayına bastı. Timur onu kurtarmak için altınları mayınlı bölgeye attı. Öyle atınca Timur da Yahya Gil'in borçlandığı adama borçlanmış oldular. Şimdi gelip gidip ikisinden de 300'er bin lira para istiyor. Ne olacak bilmiyorum. Zülfikar vezirle kızının arasındaki ilişkiyi öğrendi. Hatta Derya anlattı bunları. Anlatınca ağa sinirlendi. Sinirlenince veziri başka yanındaki hizmetliyle evlendirmeye karar verdi. Vezir de bunu kabul etti ama sonradan Kudret'le bir yol aramaya çalıştılar ama bulamadılar. Bulamayınca geri dönmek zorunda kaldılar. Hatta tam da çıkmışlardı. Timur'la Reyhan 3. bölümdeki gibi dans ettiler Kars sokaklarında diyelim. Yahya'nın annesi Yahya'nın atını zehirleyerek öldürdü Sarı Fırtına'yı. Sarı Fırtına'yı zehirledi Yahya'nın annesi Yahya'ya bir ders vermek için. Atı öldürdü yani. Dokuz parmağın kimliğine gelince vezir olduğunu zaten biliyorduk. Bu bölümde görmüş olduk.
Yani ağanın karısının katili vezir. Yani dokuz parmak. Bakalım şimdi ne olacak? Bana göre en can alıcı sahneler bunlardı. Bir sahne daha var. Yahya Zafer'i buldu. Hatta Zafer'i önce Yahya'nın annesi adamlarına buldurmuştu ama yakalayamadı, kaçtı ellerinden. Yahya Zafer'i buldu. E, bakalım Zafer ölecek mi, yaşayacak mı? Orasını haftaya göreceğiz. Dediğim gibi Kars'taki bölümler İstanbul'daki bölümlerden daha iyi. Keşke en başında Kars'a gitmiş olsalardı diye düşünüyorum. İnşallah bu haftada yükselir reytingleri. Gerçi bir dizi daha katıldı ama onun da reytingi bol olsun inşallah. Göreceğiz bakalım. Derya ile Yahya aşkı tam gaz devam ediyor diyelim. O yüzden zaten Yahya'nın annesi Sarı Fırtına'yı yani atı öldürdü. Hoşça kalın arkadaşlar.